Oluyor. İnternetime bir şey oluyor.
Ne oluyor internetine?
Aa, ekrana elleşemiyorum. Ekrana elleşemiyorum. Hareket etmiyor. Hareket etmiyor. Abi. Abi. İnternetim gitti.
Ya kardeşim bilerek yapmıyorsun değil mi? Yardıma ihtiyacım var. Mermim kalmadı benim de.
Ya al işte abi, öleceksin ya. Seni öldürürse beni de öldürecek ya.
Allah kahretmesin, adamın önüne düştüm ben, bittim. Bittim kardeşim, ben bittim bittim. Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ulan ulan gel lan sen. Al lan sana.
Abi internetim gitti.
Aa!
İnternetim gitti. Sen mi yaptın abi?
Ya kardeşim benim internetim gitmedi. Nasıl oluyor bu?
Abi <laughs> bilmiyorum. Abi ne olur yardım et.
Lan bir dakika, bana yardım gerek. Kardeşim sen çıldırmış olmalısın. Allah kahretmesin, ben öleceğim gibi kardeşim.
Ya abi bir şeyler yap abi.
Ya şu an ne yapabilirim? İnternetin gittiyse bir kapat aç yap.
Ya olmuyor olmuyor.
Dur kardeşim, şunu öldürürsem geleceğim yanına.
Hayır, sen bilerek gelmiyorsun. Sen çok kötü abisin. <laughs> Seni artık sevmiyorum. O adamla anlaştın değil mi?
Ya hayır hayır. Ya ah, öldük ya.